Selamlar. Bugün T R Grandmaster'dayız. Bel'veth oynuyorum. Ölümcül tempolu Bel'veth bayağı sardı arkadaşlar. Hani maçlar taşıyabiliyoruz. Burada Q'yu duvara çarptırıp yapsaydım bu totemi kırabiliyoruz. O Q'nun animasyon süresini kısaltıp oradan gelen saldırı hızıyla kırabiliyoruz bunu. Totemimi attım. Khazix üst tarafımı alıp mavime gidebilir. Level üçte bota gidebileceğimi düşünmüyorum. Kuş başlayacağım. Yukarı doğru döneceğim. Erkeğe çıkmazsa tekrar kuş kayacı yapıp ilk base'de Doruk'sa da almaya çalışacağım. Yani genel ben hep oyun planım bu oluyor arkadaşlar. Eğer bota gank atabileceksem atıyorum tabi. Bu orman rotasyonu bayağı iyi oluyor her yönden. Kuşları alıyorsunuz. Kayacı alıp red'e giriyorsunuz. Daha sonra bota bakıyorsunuz gidebilir misiniz diye. Ki bota gitmeden önce bot çalısına bir totem atabilirsiniz. Rakip totem attı mı diye. Şuraya bir totem atıyorsunuz. Rakip bot lane totem atıp atmadığını anlıyorsunuz öylece. Yani boşuna gidip oyalanmış olmuyorsunuz. Bir de bakabilirdik de Malzahar'ın hiç C C'si yok level altıdan önce. Khazix Z başlamış. Kuşlarını aldı. Şu an topa gidebilir Khazix. Biz de ormanı bırakıp gidebiliriz. Eğer giderse. E, mid lane güvendi ama bot lane'e gidebilir tabi. Burada şöyle yapabilirim. Buna çarpı koyacağım. Base koyacağım. Kuş başladığım için tabi normalde yavaş döndüm ama bu diğer çarlarla red başlayıp daha da rahat yapabilirsiniz. Uzun kılıç alıp gidiyorum. Şu an yetişebilirsem çok iyi olacak. Yani orada olduğunu söyledim Kha'Zix'in ama. Şu an iki uzun kılıç farkıyla mesela üç ve üçlerde çok büyük fark yaratacağız arkadaşlar. Yani Yampir'e karşılık, yani bir tane Yampir'e karşılık bakın burada şey yapıyoruz. Baitleyebilirler.
Ben özgür bir kediyim. Geliyor.
Şu an dalmalılar ama ben arkalarındayım. Evet. Yani ben yokken şurada oynuyorlardı. Ben geldim buradalar. Hani şu an gidip sağ tıklaması lazım. Wow. Yani cidden ben yokken adamların oynadığı yeri gördünüz değil mi? Ben geldim sabahtan beri ping atıyorum. Adamlar dinlemiyor bile. Hadi kuşlarım çalmış bile olabilir şu an. Yani neyse ki çalmamış. Top lane'e doğru oynayacağım ben cidden. Bot lane'den hayır gelmez. Topa koşacağım. Khazix de orada büyük ihtimalle. Bakın Kha'Zix'i gördü hala çıkmıyor. Hani bu nasıl yüksek öyle anlamıyorum ki. Biz gelene kadar oyalar mı bilmiyorum. Oyalayamayacak ki. Maçı alırsam Grandmaster olacağım. Böyle bir takım attı bu yüzden. Kha'Zix'in de dişli kaması var. Kuçuklara girmeyeceğim böyle. Klet ettirmiş. Burada görüş yoksa kuçuklara gireceğim ama bana aldırmazlar bunu. Klet gelene kadar bunu keserim. Klet geliyor.
Cidden ona ultim bastın ya. Çok belliydi flash atacağı. Ve çıkıyorum. En azından bir tane çaldık. Kled ulti basıp gelince hızlı geldi. Burada Kha'Zix'i keserdik. Çok damage yedik ama eksikliğimizden dolayı keserdik arkadaşlar. Şu ana kadar takımımız kötü gibi. Midlane'imiz de autofill bu arada. Normalde Fiora'nın ağır bir şekilde Kled'i dövmesi gerek. Hard counter'ıdır Fiora Kled'i. Eskiden Kled oynadığım için. Da bot lane'im aslında Prio alıyor. Ejderhaya oynayabiliriz. Çünkü alacak hiçbir kampım yok arkadaşlar. Burada gidip bot lane arkasında bekleyebilirim. Storm'da da daha yeni çıkıyor. Tamam, şu ejderhayı alalım. Gene dinlemeyecekler mi beni acaba? Tek başıma almam çok uzun sürecek. Beleş bir ejderha yani. Bot lane'im hiç dinlemiyor. Malzahar geldi ama. Kha'Zix benim üst ormanını alırsa ben onun alt ormanını alırım. Ejderha cidden iyi bir ejderha arkadaşlar. Almak istiyorum. Kha'Zix'in üst ormanına gideceğim. Bunlar hesaplayıp oynamamız gerekiyor. Bota gidelim. Malzahar'ın ultisi var. Ben geçeceğim duvardan. Her şeyini bastı Zeri. Umarım keser. Tamam, kesti sonunda. Kha'Zix'in ormanı alalım. Totem yok burada. Gör X T falan yazıyor. Adamı topside'da gördük. Yani hiç laf açıklama bile yapmayacağım buna. Adamı gördük şurada değil mi? Tabii ki gelecek. Ben zaten ejderi almışım. Boş boş gezmedim ki. Çocuğun alt ormanını alıyorum diyor üstüne. Biraz çekerek keselim de. Tamam, sıkıntı yok burada. Ben çıkıyorum buradan, savaşmayacağım. Ben zaten gideceğim. Üst ormanın büyük ihtimalle mefta oldu ama yapacak bir şey yok. Aslında burada alt ormanımı alayım. Kurçukla çıkana kadar öyle gideyim. Benim üst ormanım gitti zaten. Eminim ondan. Kuşlarım çıkacak birazdan. Kraken katilim bitecek böylece. Burada Corki'nin paketi var. Biz zor alırız o kurçukları. Bir tanesini alıp çıksam bile word. Genelde öyle yapıyorum geride olduğum maçlarda. Bakın çocuk şu Fiore'ye bakar mısınız? Midimiz de push yemiş. Top lane zaten öldü. Ölmeden bir kurt çıkarıp çıkabilirsem ne ala. Malzahar onu kırsın. Gene geliyorlar. Malzahar. Burada Corki paketi var. Flash'ı var tabii ki. Öleceğim ki kuleden. Sağ tıklıyorum. Belki yetişemez şey diye. Yetişti. Orada Kha'Zix flash atmasaydı oradan gelen ultiyle Kled'i keserdim. Ama çocuk üç kill alıp bir tane flash bile atmıyor. Corki paket de çok korkuttu. Çocuk nerede kullandı bilmiyorum. Bu maçı nasıl kazanacağız?
Hadi Malzahar. Artık birileri ölecek mi? Keşke o kill'i ben alsaydım. Benim beklemem lazım. Benim bekliyorum. Ama artık gerek kalmadı. O kill nasıl Yuumi'ye kaldı ya? Çıkıp bota atak attı diye mi? O killer çok önemli arkadaşlar maç taşımanız için. Her gün düzenli videolar atmaya çalışıyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kötü dızladılar. Burada ejderhayı oyalayıp, hani ejderhayı alıyormuş gibi yapıp Kha'Zix'i oyalayıp gidip oradan alamet almam lazım ama Kled tabii ki damlayacaktır oraya. Yapacak bir şey yok. Çıktığı gibi alacaklar mı? Kha'Zix'ten çalması da imkansız bu arada. Q çarp atacak çocuk. Base atıp alamet oynamak istiyorum. Ninja tabii aldım. Sterak'tan sıvışma gelecek zaten de. üç eşya olursam artı Yuumi buhurdanlık alırsa arkadaşlar oyunu ardından sonra taşımaya başlarım. Moncan öncesinde takımın çok ağır inti koymaması lazım. Ve bana gelişmiş ulti lazım. Şöyle oyun taşıyabilirim onları yerine gelirse. Kled bota yürüyor. Şu an gerekli olanlar bir Yuumi artı buhurdanlık ki almış zaten. Bir tane gelişmiş ulti şimdi alıyoruz. Artı üç eşya olmamız gerek. Bir buçuk eşya var daha. Ve ölmememiz gerek. Ondan sonra taşıyabiliriz maçı. Bunu hemen almam lazım. Aslında planlarım uyuyor. Ejderhaya karşı alamet aldık. Rakip üst ormana girmeyeceğim. Evet, gelip bizi kesebilir. Burada yaklaşmayayım ki balıklar çıkıp beni belli etmesin. Şimdi manzara ultisi kapanacak. Bineklenince çok güzel. Bineklendiği zaman hedef anlamaz olup bir cleanse basmış gibi oluyor arkadaşlar. Tüm C C'den kurtuluyor Kled. Urgot ultisinden bile çıkıyor eğer binekteyken ulti çekerse. Ölmüyor yani. Burada shutdown'ları, kill'leri almamız çok önemli. üç eşyaya ulaştığım an ben bu maçı taşıyabileceğim çünkü. Yani rakip de Lulu dışında tabii Kog'Maw vertebilir de. Öyle aman aman bir sıkıntı hissetmiyorum. Burada ölmemeliyim ama ya. Adam korkuyla oyun taşıyor erken oyunu. Buradan bayağı bir shutdown çıkabilir ama. Güzel. Gelişmiş ultim gitmeseydi şu an ben kesin taşırdım derdim de. Maalesef gelişmiş ultim kapandı. Şu an ultim sürekli bitip duracak. Sürekli kill almam gerekecek. Ulti kapalıyken Bel'veth çok da güçlü bir çar değil arkadaşlar. Base atıp eşyamı alayım. Burayı keseriz.
Çocuk R'ye mi geliştirmiş? Ben savaşmak istiyorum burayı. Ama Yuumi benim içimden niye çıktı? Ya cidden mi ya? Çok damage'ları var ama. Zorlayacağım ben burayı. Bu flash yok. Kha'Zix'te öndeyiz ya burada. Maç biraz tilt olmuş olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar cidden. Şu an kontrol totem atacağım artık. Alamet bitecek. Burada mid'e atacağım alameti. Savaşabiliriz. Kled yok. Teleportları da yok. Hala savaşabiliriz. Kled R attı. Bizim çocuğun flash yok. Çok güzel. Burada burayı savaşırız. Paket yok Corki'nin. Bir baron oyun döner. Serak'ın biterse tek yemeyeceğim arkadaşlar.
Yeni arkadaşla tanış.
Görüşü de aldım. Ben baron gitmesin sadece. Şu an Kog'Maw bot direkt savaşabiliriz burayı. Direkt yani. Her yer totemle. Ben cidden zorlamak istiyorum burayı. Artık görünmez de olamayacak Kha'Zix. Çok güzel. Baron almalıyız. Bir anda rakibe de dönebiliriz. Corki çok dürtüyor. Bence Baron'u indiririz burada ya. Ama çok içeride kalmayayım tabii ki. Çok damage yiyorum. Çok damage yiyorum. Kog'Maw tarıyor. Çok dürtme hasarları var. E-skill'imi beklersem girebilirim. Kog'Maw tarıyor ya. Biraz rakım olsaydı işte üç eşya olabilmiş olsaydım çok şey değişirdi. Araya girdim. Corki'ye vurduk. Hani orada Kog'Maw'a vursaydım. Çocuklar satıyor gibi ama Zeri niye paketin üstüne yürüdü? Çocuklar satıyor. Eşyam bitti. Adamlar baron aldı ama biz kule alıyoruz. Güzel. Oyalanıyorlar bayağı. Baronları bitsin savaşabiliriz. Paket de yok adamlarda. Artık tanklaşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada Jak'Sho'ya gideceğim. Çünkü adamlarda çok hibrit hasar var. A P var, A D var, hepsi var. O yüzden de Jak'Sho'ya gideceğim. Şu an tek sorun ultimin kapanıyor olması. Ultim kapanmasa sürekli açık tutabilirsem ama maksimum altmış saniye kaldığı için üstünde gelişmiş ulti olmadığı için birisi geldi buraya. üç kişi çıkmazlarsa çok iyi. Bu kaçtığına göre bu tektir. Tamam, Kled geliyor. Çalıya geçelim.
Burada çıkarız biz. Bizimkiler geldi mi? Çok boş bir hareket ya. Şunu alalım. Ultim kapalı olduğu için mesela flash'ım gitti orada. Şöyle duvardan geçemedim. Ejderi vereceğiz ama ejder ruha gitmeyecek zaten. İki tane aldığımız için. Dakika kırkta yani kadim çıkacak. Yani ruh da önemli değil o kadar. Bulut ruhu. Kadim önemli. O oyunda zaten kadime kalmaz. Burada gidip Kled'i keselim. Burada totem yok. Kled kaçıyor. Ben anlamadım. İşte Kled neden kaçıyor? Totem yok hiçbir yerde. Yani full agresif oynayan Kled kaçıyor bir anda. Beyz atıp gideceğim.
Galiba bu tarafa gidiyoruz.
Abi Zeri nasıl ölüyorsun ya? Abi adam Zeri ile ölüyor ya. Think geri diyor. Şu Kled bari bende olsaydı bu maç çok rahattı da. Tabii ki böyle yapmak zorunda bu oyun. Midi motofil topumu görüyorsunuz. Bot A D carry görüyorsunuz. Bir tek supportumuz iyi bence. O da Yuumi oynuyor zaten. İyi olsa ne yazacak ki? Çok iyi. Güzel takipledik. Ben zorlayacağım burayı. Ama bizimkilerin canı azaldı artık. Bu kadar girmemeli. Keşke Baron olsaydı şu an. Bir yeri yarmalıyız artık kule almak için. Bu savaşı topta yapmış olsaydık toptan minyon dalgası olduğu için yarabilirdik. Biri base atsa yeterli zaten. Güzel.
Yükleme tamam.
Flash yok Kog'Maw'ın.
Çabuk çabuk.
Çocuk hayat bastı. Bu arada şurada şöyle yapabiliriz. Bakın şunu ya, bundan bahsediyordum. Ben zorlamayacağım. Khazix geliyor. Totemi kırmaya bile durmayacağım. Kayıcılar bana alt olmak istiyordum ama geliyorlar. Burada biz bunu keseriz. El skill'imiz vuruyor arkadaşa görünmez hedeflere. Oradan zortladı çocuk. Ben Lulu'su da var sandım. Bizim Yuumi çok şey harcadı. Aslında bir Karabalta'ya gideyim ya da hem can olsun hem hasar olsun. Bir daha tank eşyası alırsam bu sefer de damage'im biraz az kalacak arkadaşlar. Civalı kuşak aldı artık ama bizim havayı zıplatmamızı bozamıyor Kog'Maw. Şu an aslında Kha'Zix yok. Ama geçenki senaryoyla aynısı yaşansın istemem.
Ha, burada Kled var. Tam daha gelemiyor şey. Corki gelemiyor. Ama çok kötü dönüştürüldüm. Kog'Maw'ın paketi var. Kog'Maw'ın diyorum. Corki'nin. O ultiyi almak isterdim ama alamayacağız. Yok, Gromp'tan can çekmek istiyordu. Gromp da yok. Gerçi Kog'Maw, Corki'nin paketi var. Red'i alacağım. Red önemli. Gidip yürümezler umarım. Gene ping demezler. Abi gerçekten gidip yürürler. Fiora'da teleport yok. Şu an eritiyor olabilirler o baronu. Ya da bizi şurada bekliyor da olabilirler. Serak'ım var. O yüzden tek yiyeceğim sanmıyorum ama. Yani evet. Fiora teleport yok gidiyor ama onu anlamıyorum. Bence zorlamalıyız reset almadan adamlar. Abi bölüşlere bak. Hadi Zeri biraz da benim A D carry'm taşısın. Kog'Maw'a bak, Kog'Maw'a. Dönüp kesebilirim de. Silahım yok. Aralardan geçememek çok kötü bir his. Hep Kled'den alabiliriz ama onlar ejderhaya gittiği için. Tabi hızlı base'i var adamın. Öncelikle iki ejderha almamız iyi oldu. Adamlar hala ruha gidemiyor. Malzahar çok kötü yakalandı orada ya. Adamlar beş kişi dolaşıyor. Evet, kimse ölmedi bizden. O Kled'den ulti alırsam savaş kazanır, oyunu bitiririz. Tamam. Eskilim yok. Biraz yavaş oynuyorum. Tamam. Buna basamayacak. Adam tarıyor. Bayağı vurdum o Kha'Zix'e de. Gidip can dolduralım. Çocuk skill'lerin hepsini yiyor. Ama bir biri gelecek mi? Benim em gidip arkadaki Corki'ye vurmuş. Abi cidden arkadaki Corki'ye vurdu ve bizimkiler hasar atmıyor. Şu an full build oldum. Bir ultiye iş bitiyor arkadaşlar. Bir de Yuumi gelir içime. Orada gördüğünüz Kog'Maw'ı kaç kişinin içinde kestik. E skill'i mi tutturamadım yani. E skill'i Corki'ye gitti. Ona rağmen kestik. Öyle düşünün ve karabaltam yoktu. Üstüne adamın Lulu'su vardı. Yani o kadar güçlü oluyoruz. Fiora'nın teleportu var ama bu sefer. Onu bekleyebiliriz ittirsin diye. Base'e gidip bir pot alabilirim aslında ama burada savaş çıkabilir. Çok damage yiyorum. Full late char'lı adamları.
Fiora. Bir pot alacağım. Hem de hareket hızı alırız. Biraz hasar istiyorum. Ama Kled gitmiş. Buraya savaşabiliriz. Hadi abi şuna sağ tıklasınlar artık. Bir A D carry ne kadar zor olabilir kesmesi ya. Beni korku indirecek bu sefer de. Ölmek istemiyorum. Abi neden bota teleport atılıyor? Buradan bitirirdik ya. Geçmiş ulti bayağı işimize yarayacak. Şimdi çok fazla böcek çıkacak. Artık T F alsak bitiririz ama işte T F alamayabiliriz bu sefer de. Yani ejderhayı alsınlar bence, bırakalım. Baronlu bel'veth olduğu için arkadaşlar. Böcek çıkaracağız. Tamam, beklemeliyiz. Geri çıksınlar. Corki paketine kırk saniye var. Ama çocuk sırf paketi bitecek, bakın çok az kaldı. Onu kullanmak isteyecek. Bitti paketi. Çok güzel. Paketi bitti. Buraya gelebilirler artık. Tamam, Kled savaş başlatmak zorunda kaldı. Çocuk tıklıyor bana. Bir can dolduracağım. Baron bitecek. Ultim bitecek. Evet, çocuk gidip öldü. Orada ne işi var acaba? Tamam, çocuk da sattı. Ben hala yaşıyorum bu arada. Ölüyorum. Selam yok. Ben artık şu midden minyon biriktirip gitmek istiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz tanklığımızı? Kog'Maw gibi bir çar full build'ken bize vuruyor. Artık Corki var. Corki'ye flash ulti. Bizi takip eden yok. Corki'nin canı full. Artı Lulu'su var. Burada koruyucuya gidiyorum. Hareket hızım az olacak ama. Olur da düşersek ölmeyelim. Bu arada Fiora'yı sattı orada. Sonra da Khazix geri sattı. Sağ olsun. Eşitlemek istedi herhalde durumu. Gidip botu iteceğim. dört kırk sekiz saldırı hızım var. Botu ittirdim. Aslında hani şu an savaş yapabiliriz. Ultimin kapanmasına otuz saniye var. Gidip bota savaşacağım. Aa, Fiora. Fiora nereye gidiyor?
Yükleme tamam.
Daha koruyucum var ya, o yüzden savaşıyorum da. Çocuklar tıklamıyor. Savaş başlatmak istiyorum. Hadi Zehre tıkla şu Kog'Maw'a. Ulan Zehre bir tıklamadı adama. Artık şu oyunu bitirelim Allah aşkına. Buradan da oyun bitmesin de geç, iki tane kule var daha. Base atarız. Umarım ölmez bir birde. Burada dive'lamalıyız. Aslında dive bile atmayabiliriz. Base'e tıklasak biter mi? Ben base'e tıklıyorum. Bir saniye var sıra ama. Ben base'e tıklıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence mükemmel bir maçtı. Tam Grandmaster olmaya layık bir maçtı. Hasar tablosuna bir bakalım. kırk sekiz K damage atmışız. yetmiş bir K tanklamışız arkadaşlar. Çok tanktık maçta. Gördünüz mü? Ve hasarımızı da gördünüz. Kog'Maw çok vurmuş. Bir zahmet vurur. Yani şu rakip bu arada çok zor aslında rakip. Hani Bel'veth için düşünsenize, rakip full dövüşçü olsaydık biz bir ve beş atardık. Yani Yuumi olsa içimizde iki ve beş atardık. Düşünün bu build'in gücünü arkadaşlar. Hani ölümcül tempo çok iyi. Bu Kraken değişikliğiyle beraber kimsenin kastını görmüyorum. Herkes hala yenilmez gidiyor ezbere gidip. Çünkü ölümcül tempo geçen sezonda çok kötü olduğu için millet çok ön yargılı. Ben de öyleydim. Sonra baktım Kraken artık sabit hasar vuruyor dedim. Yenilmeze gelen saldırı gücü beslemiyor bunu. Bir de ultiniz ölümcül tempoyu da arttırıyor. Onu yüzde yirmi arttırıyor ulti gerçek formunuzda. Bu maç orada ölmesek kuşta hani biz atlayıp öldürürler ya, o olmasaydı bu maç daha erken biterdi. Bence Yuumi olmasaydı kazanamazdık. Ama maçı biz taşıdık bence. Yani çok bariz bir şekilde. Ama Yuumi, çocuk Yuumi ile bile iyi oynayabiliyor. Bakın çocuk bir kere ölmüş şu maçta bile. Hani Yuumi ile bile iyi oynayabilirsiniz. Bu elo'da bile takım kötüyken taşıyabiliyorsunuz bakın. Yani Fiora kötüydü. Otofil olmasına rağmen Malzahar çok iş yaptı bence ama gene de lane'de mesela çok ağır kaybetti. Corki gibi erken oyunu kötü bir çara karşı. Fiora da aynı şekilde Kled'e karşı kaybetmemeliydi. Mesela bot lane'imiz de aynı şekilde çok trollüyordu. Ona rağmen kazandık. Tilt olmayacaksınız. Hep hata kollayıp öldüreceksiniz rakibi arkadaşlar. Grandmaster Elo'ydu dediğim gibi. Yani Grandmaster olduk. Bugün gece on ikiden sonra Challenger'da olacağız. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Nasıl oynamanız gerektiğine dair. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.